Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve alem ennen nase ba'de haulâi fi hakkike selâsetu aksamin. Diyor bil ki insanlar ba'de haulâi bu mezkur olan ki alim, müteallim bir de anne baba. Bunlardan sonra senin hakkında üç kısımdır. Yani bu sohbet bağlamında. İmma estikâ'u ve imma ma'arifu ve imma mecahilu. Ya senin arkadaşlarındır, ya tanıdıklarındır ya da tanımadıklarındır. Fe in bulite bil avamil mechulin, tanımadan avam tabakasıyla arkadaşlıkla imtihan edilirsen, yani onlarla beraber olmakla imtihan edilirsen, mecbur kalırsan, fe edebu mücalesetil ammeti, yani amme tabakasıyla beraber olmanın edebi şudur. Terkul havdi ma'ahu fi hadisihim. Yani onların konuşmalarına dalmaktan kendini ne yap? Muhafaza et. Yani onların konuşmalarına dalma sen. Onlarla beraber konuşmalarına dalma. Ve qilletul isgai ila eracifihim. Böyle yaymış oldukları çirkin ve kötü haberlere ne yapma? Kulak verme. Ve tegafulu amma yecri min su'i elfazihim. Onlardan sadır olan kötü kelimelere ne yap? Yani sanki onlardan duymamazlıktan gel. Yani onların söylemiş oldukları kötü kelimeleri ne yap? Duymamazlıktan gel. Vel ihtirazu an kesreti liqaihim vel haceti ileyhim. Onlarla çok karşılaşmaktan sakın ve onlara muhtaç olmaktan da sakın. Yani ihtiyaçlarını onlara arz etmekten sakın. Ve tenbihu lehum ala münkeratihim bil lütfi ve nushi inde raca'il kabul minhum. Eğer kabul edeceklerini zannedersen onlara böyle güzellikle, yumuşaklıkla yapmış oldukları o çirkin fiillere karşı onları ne yap? Uyar, tembih et. Ve emel ihvetu vel estikâ'u, mesela kardeşler ve arkadaşlar, fe aleyke fihim vazifetani. Onlar hakkında da iki görevin vardır. Bazı nüshalar ve emmel ihvanu vel estikâ'u demiş. Fark etmiyor, aynıdır. Fe aleyke fihim vazifetani. Ahaduhuma en tatluba evvelen şurute sohbeti ve sadakat ve sadakati. Yani sohbet şartlarını ve arkadaşlık şartlarını onlardan talep et.
Yani bunlara bak. Acaba bu arkadaşlık şartlarına haiz mi bunlar? Yani bunlarla arkadaşlık yapabilir miyim? Yani ne yap? Bunlara bak. Bunları gözet. فَلَا تُؤَخِ اِلَّا مَنْ يَصْلُحُ لِلْاُخُوَةِ. Yani kardeşliğe uygun olanlarla ne yap? Kardeş ol. Yani burada maksat din kardeşi ol. Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el mer'u ala dini halili. Kişi arkadaşının dini üzerindedir. فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلُ. Kişi o zaman kiminle dostluk kuracağına, arkadaşlık yapacağına bir baksın, tefekkür etsin. Ona göre ne yapsın? Seçsin arkadaşını. فَاِذَا طَلَبْتَ رَفِيقًا لِيَكُونَ شَرِيكَكَ فِي التَّعَلُّمِ. Yani ilim talep ederken senin arkadaşın olmasını istediğin kişiyi böyle bir kişi talep edersen, yani böyle bir kişi ararsan ve sahibeke fi emri dinike ve dünyake, hem dini hem dünyavi hususlarda seninle beraber olmasını istediğin biri, yani birini talep edersen neye bakacaksın? Fera'i fihi. Mesela yani feyzetel rafikan. Bu aslında rafik ve sahibe denir. Bunlar hakkında hamse hisalin. 5 özelliğe dikkat edeceksin. Yani diyorsun ki ya birisiyle beraber ilim okuyacağımız bir arkadaşım olsun. Ya da dini ve dünya hususlarda beraber olacağım bir kişi olsun. Diyor, böyle bir kişi hakkında 5 özelliğe bakacaksın. Eğer bu 5 özellik varsa o zaman bunları ne yaparsın? Dostluk kurarsın, arkadaşlık yaparsın ve ilim okuma esasında onu ne yaparsın? Onunla beraber ilim talep edersin. El-ula el-aklu. İlk önce bakacağım bu arkadaş, acaba arkadaşlık kuracağım bu kişi akıllı mı? فَلَا خَيْرَ ف۪ي صُحْبَةِ الْأَحْمَقِ. Ahmakın sohbetinde, arkadaşlığında bir hayır yoktur. فَاِلَى الْوَحْشَةِ وَالْقَطِعَةِ يَرْجِعُ آخِرُهَا. Yani bu sohbetin, ahiruha bu sohbetin, bu ahmakla olan sohbetin sonu nereye varar? Diyor vahşet, ayrılığa ve katiati, yani o da maksat kopmaya. Yani arkadaşlığın kopmasına ne yapar? Döner, yani dönüş yapar. وَقَدْ يَضُرُّكَ وَهُوَ يُرِيدُ اَنْ يَنْفَعَكَ. Yani o sana fayda vermeyi isterken sana zarar verir. وَالْعَدُوُّ الْعَاقِلُ خَيْرٌ مِنَ الصَّدِيقِ الْأَحْمَقِ. Akıllı bir düşman, ahmak bir dosttan daha nedir? Daha hayırlıdır yani.
Ve kâle Ali radıyallahu teala anhu ve la teshab ahal cehli ve iyyâke ve iyyahu. Diyor sen cahil bir kişi ile dostluk kurma. Ve iyyâke ve iyyahu. Hem kendini ondan hem de onu kendinden ne yap? Uzaklaştır yani. Ve kem min cahilin erda halimen hine ve ahahu. Diyor nice halim kişi o cahil insanla arkadaşlık kurduğunda o cahil onu ne yapmıştır? Helaka sürüklemiştir. Erda yani helak etmiştir. Halimi yani halim kişiyi ne yapmıştır? Yani akıllı kişiyi cahil insan ne yapmıştır? Helaka sürüklemiştir onunla arkadaşlık yaptığında. Yuqasul mer'u bil mer'i. Kişi kişiyle kıyas edilir. Ne zaman? İzâ mâ huve mâ şâhu. Beraber yürüdüklerinde yani hani bizde bir söz var. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim yani. وَلِلشَّيْءِ مِنَ الشَّيْءِ مَقَايِيسُ وَالْاَشْبَاهٌ. Yani diyor bir şeyin bir şeye karşı yani kıyasları ve benzerlikleri vardır. Yani bir şey bir şeye, mesela bir şey bir şeye benzer, ona kıyas edilir. Sen de arkadaşın sana ne yapar? Kıyas edilir yani. Yani sen de maksat arkadaşına kıyas edilirsin. Yani derler ki ya falan kişi falan kes arkadaş olmuş, bu da onun gibidir. وَلِلْقَلْبِ عَلَى الْقَلْبِ دَلِيلٌ حِينَ يَلْقَاهُ. Kalpler bir araya geldiğinde kalpten kalbe giden bir yol vardır yani. Yani sen ne demek istiyorsun burada Hazreti Ali? Yani diyor ki cahil insanlarla arkadaş olma, çünkü onun cehaleti sana da sirayet eder ve sen cehaletle anılırsın. Es-saniyetü husnul huluk. Fela teshab men sa'a hulukuhu. Ahlakı iyi olmayan kişilerle böyle dostluk kurma. Ve huvellezi, bu ahlakı kötü olan kimdir? La yemliku nefsehu indel gadabi ve şehveti. Yani şehvet ve gadab anında kendi nefsine hakim, malik olamayandır. Ve kad cema'ahu Alkamatul Utaridiyyu rahimehullah. Cema'ahu, bu güzel ahlakın hasletlerini yani. Yani bu güzel ahlakın özelliklerini toplamıştır. Fi vasiyeti libnihi, ona vasiyet ettiğinde. Lemma hadaratul vefat, yani bu ölüm ona geldiği zaman, yani daha tam ölmeden önce, yani tam ölümün alametleri ona vaki oldu. Oğlunu çağırdı. Dedi ki fekale ya buneyye iza eradte en tashabe insanen, bir insandan, bir kişiden dostluk yapmak istersen feshab men iza hademtehu saneke.
Bu kişilerle ne yap? Dostluk yap. Men ol bir kişi ki iza hademte sen ona hizmet edersen saneke seni muhafaza eder. Ve iza sahibtehu zaneke onunla arkadaşlık yaptığın zaman seni süsler. Zaneke güzel ahlakıyla seni süsler. Ve in ka'adet bike me'unetun yani bir ihtiyacın senden geri kalırsa maneke o ihtiyacı ne yapar? Giderir. İshab men iza medette yedeke ila hayrin meddeha. Ol bir kişiyle dostluk yap ki sen bir iyiliğe, hayra elini uzatırsan o da uzatır. Yani sana destek çıkar. Ve in ra'a minke haseneten addaha. Senden bir güzellik gördüğü zaman onu yapar, sayar, söyler. Ve in ra'a minke seyyeten seddaha. Ama senden bir kötülük gördüğü zaman da onu ne yapar? Örter, seddeder yani setreder. İshab men iza kulte saddakak. Söylediğin zaman seni tasdik eden. Ve iza havalte emren emerek. Bazen emmerek yani benim nushada ve iza havalte emren e'aneke ve nasarake. Benim nushada öyledir. Bu daha güzeldir. Yani bir işe giriştiğinde sana yardımcı olur. Ya da bir işe giriştiğin zaman burada emmereke seni o işte emir yapar. Yani seni o işin başına getirir. Yani kendisini değil de seni tercih eder manasında. Burada emmereke şeddeli olacak eğer bu nushaya göre ama bu nusham daha güzeldir. Ve izâ havalte emren e'aneke ve nasarake. Yani sana yardım eder ve seni destekler. Ve in tenâza'tuma fî şey'in âserek. Bir şeyde münazaat çekiştiğinizde kendini yani seni kendi nefsine tercih eder yani. Bunlarla arkadaşlık yap. وَقَدْ قَالَ Ali radıyallahu teala anhu recezen, yani bu recez vezinde, İnne ehâkel hakka men kâne ma'ak. Gerçek diyor kardeşin seninle beraber olandır. Yani sana destek olandır. Ve men yadurru nefsehu liyenfa'ak. Sana fayda vermek için kendi nefsine zarar verendir. Ve men izâ reybu zamani sadda'ak. Zamanın musibetleri sana çarptığı zaman, yani başına geldiğinde şettete fihi şemlehu liyecme'ak. Yani fihi yani bu fi reybi zaman ne yapıyor? Bunu def etmek için liyecme'ak. Senin düzenin bozulmasın diye kendi düzenini bozandır yani. Es-salisetu es-salah. Fela teshab fasikan musirran ala masiyetin kebiretin.
Büyük günahlar üzere ısrar eden fasıklarla arkadaşlık yapma. لِأَنَّ مَنْ يَخَافُ اللّٰهَ لَا يُصِرُّ عَلَى kebiretin. Çünkü kim Allah'tan korkarsa kebire günah, büyük günah üzerinde ısrar etmez. وَمَنْ لَا يَخَافُ اللّٰهَ, kim de Allah'tan korkmazsa la yu'menu gailetehu, onun şerrinden emin olunmaz. Bel yetegayru bi tegayrul agrad. Yani adamın mesela maksadı değişmekle kendi de değişir yani. Adamın niyeti, yani adam niyetine göre hareket eder. Niyeti neyse ona göre bu kalemun gibi renk değiştirir yani. Yani tam bir hal üzere devam etmez. Yani menfaati çıkarı neredeyse ona göre hareket eder. Kâle Allah azze ve celle li nebiyyihi sallallahu aleyhi ve sellem ve la tuti'u men aghfalna kalb ve la tuti'u men, o kişiye itaat etme ki aghfalna kalbehu an zikrina. Kalbini zikrimizde ne yaptık? Gafil bıraktık. Yani bizi anmaz. Yani bizi anmayan insanlara, zikretmeyen insanlara itaat etme. Men aghfalna bir de vetteba hevahu, nefsine, hevasına, arzu isteklerine tabi olan bunlara uyma. Ve kâne emruhu furuta, ve işinde de böyle aşırı olan kişilere ne yapma? Tabi olma. Fahzar sohbetel fasiki, fasıkın arkadaşlığından sakın. Fe inne müşahadetel fasiki vel masiyeti aled devam. Yani devamlı fasıkı müşahede etmen, görmen, onun günahlarına bakman tuzilu an kalbihi, kalbinden izale eder. Vak'al masiyeti. O günahın tesirini giderir. Yani günahlar sana kolay gelmeye başlar. Ve tuhevvinu aleyke emraha, bu masiyetin durumunu sana ne yapar? Böyle basitleştirir yani. Ya desen bu günahlar da bir şey değil yani. Çünkü artık sen o günahları göre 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 artık o günahlar senin nazarında sanki böyle hafif gelir. Ha şimdi günümüzde de mesela o kadar öldürmeler çoğaldı ki artık gözümüze sanki öldürmeler çok basit gibi geliyor. وَلِذَٰلِكَ هَانَ عَلَى الْقُلُوبِ مَعْصِيَةُ الْغِيبَةِ لِإِلْفِهِمْ لَهَا. Çünkü ona çok böyle alıştıklarından dolayı artık gıybet insanların kalbinde böyle basitleşmiştir. Yani onu böyle kolay görüyorlar. Ama وَلَوْ رَأَوْ خَاتَمًا مِنْ ذَهَبٍ اَوْ مَلْبُوسًا مِنْ حَرِيرٍ عَلَى فَقِيهٍ, ya bir fakihin, bir alimin parmağında altın bir yüzük görseler ya da üzerinde ipekten bir elbise görseler, leştedde inkarum aleyhi, onu böyle çok inkar ederler. Allah Allah derler, ya buna bak. Adam alimdir, yüzük takıyor, elbise giyiyor. Böyle çok inkar ederler. Ama vel gıybetu eşeddu min zalik, gıybet bundan daha kötüdür yani. Ama gıybet yaptığımız zaman hiç bunu inkar etmiyoruz yani.
Çünkü orada gıybete nefsin temize çıkarmak vardır. El-Rabiatu el-hirsu felâ teshab harisen ala dünya. Dünyaya böyle çok düşkün olanlarla arkadaşlık yapma. Fesohbetul harisi ala dünya summun katilun. Dünyaya çok böyle düşkün olanın arkadaşlığı öldürücü bir zehir gibidir. لِأَنَّ التِّبَاعَ مَجْبُولَةٌ عَلَى التَّشَبُّهِ وَالْاِقْتِدَاءِ. Çünkü tabiatlar böyle birbirine benzemeye ve uymaya meyildardır. Yani böyle yaratılmıştır. بَلِ التَّبْعُ يَسْرِقُ مِنَ التَّبْعِ مِنْ حَيْسُ لَا تَدْرِي. Çünkü diyor tabiatlar birbirinden ne yapar? O huyları kapar ama farkında da olmaz. فَمُجَالَسَةُ الْحَرِيصِ dünyaya düşkün olanlarla böyle oturup kalkmak tezidu fi harsike dünya olan hırsını artırır. Ve mücalesetu zahidi fi dünya dünyaya böyle aldırış etmeyenlerle oturup kalkman tezidu fi zuhdike dünya karşı zahid olmanı artırır. El hamisetu beşinci özellik es-sidku, buna da bakacaksın. Adam doğru mu yani doğru sözlü mü? Ona göre arkadaşlık yapacaksın. Ve la teshab kezzaben. Yani maksat çok yalan der ki az yalancı. Yani hiçbir yalancıyla ne yapma? Dostluk kurma. Özellikle çok yalan atıyorsa. Yoksa burada maksat az yalan söyleyenlerle arkadaşlık yap, o mana çıkmıyor yani. Ve inneke minhu ala gururin. Diyor sen ondan yana daima böyle aldanma üzerindesin. Ne demek yani doğruluğunu zannedersen tersi çıkar. Yani ondan taraf daima bir aldanma üzerindesin yani. Her an aldanabilirsin yani. Ve huve mislu serabi. Serap gibidir. Yukarribu minkel ba'ide. Sana uzağa yakın gösterir. Ve yub'idu minkel karibe. Yakını da uzak gösterir. Ve lealleke ta'demu ictima' hazil hisal fi sukkanil medarisi vel mecalisi vel mesacid. Diyor. Sen bu beş haslet bir arada bu beş hasleti bir arada barındıran birini bulamayabilirsin. Nerede? Medreselerde, mesela o toplantı yerlerinde, camilerde. Yani böyle insanlar olmayabilir. Bu beş hasleti barındıran bir insan diyor bulamazsan فَعَلَيْكَ بِأَحَدِ emreyn. O zaman iki durumdan birine mülazamet et. İmmel uzleti, yani burada bedel yapıyoruz. Uzleti demiş, yani bir adem bir bedeldir. İmmel uzleti vel infiradi. Ya uzlete çekilecek, tek kalacaksın. Fefiha selametüke, bu uzlette tek kalmada senin selametin vardır. Hem dini hem dünyevi hususlarda. Ve imma en tekune muhalatetuke ma'a şurakaike bi kadri salihi hisalim. Onların böyle iyi olan özelliklerinle beraber ne yap?
Onlarla bir beraber ol yani. Yani maksat ne demek? Onların güzel hasletlerine uy. Yani adamın mesela çok kötü hasleti var, güzel hasleti de var. O güzel hasletleriyle onlarla ne yap? Dostluk yap. وَذَلْكَ بِأَنْ تَعْلَمَ أَنَّ الْاِخْوَةَ سَلَاسَةٌ. Bunu bileceksin. Arkadaşlık üç kısımdır. Yani arkadaşlar üç kısımdır. Ehun li ahiretike, ahiret arkadaşın. Fela tur'i fi illa din. O zaman sen orada dini hususlara bakacaksın, gözeteceksin. Ve ehun li dünyake, dünyevi arkadaşın. Fela tura'i fi illa'l hulukal hasen, güzel ahlaka bakacaksın. Ve ehun li testenise bihi, yani böyle onunla ünsiyet peyda edeceğin bir arkadaşın. Fela tura'i fihi illa selamete min hubsihi ve şerrihi. Yani onun şerrinden ve çirkinliğinden kendini ne yapacaksın? Selamette ne yapacaksın? Yani onun hubsundan, yani çirkinliğinden ve şerrinden selamette olmayı gözeteceksin. Ve nasu salasetun. Ahaduhum meseluhu meselul gizai. Onun durumu bir gıza gibidir, bir gıda gibidir. La yustagna anhu. Ondan insan müstahni olamaz. Vel aharu meselu meselu devai. İlaç gibidir. Yuhtacu ileyhi fi vaktin dune vaktin. Ara ara ona ihtiyaç duyulur. Ve salisu meseluhu meselu dai. Onun durumu hastalık gibidir. La yuhtacu ileyhi kat. Hiç ona ihtiyaç duymazsın. Velakinnel abde kad yubtela bihi. İnsan bazen bu hasta misali kişilerle bir arada olmakla imtihan edilebilir. Ve huvellezî la unse fihi. O abd ki yani da olan, yani bu hastalık olan, hastalık gibi olan kişi, onda ne bir ünsiyet vardır, ne bir ünsiyet peyda edebilirsin, ne de onunla beraber bir menfaat elde edebilirsin. Fetecibu mudaratu, onu idare etmen gerekir. İlel halas minhu, ta ondan böyle kurtulana, yani kurtulana kadar onu idare et. Ta ki ondan halas bulasın. Ve fi müşahadetihi faidetun azimetun, yani bu hastalıklı olan kişiyi müşahede etmek, onunla bir arada bulunmakta bir fayda vardır ama büyük bir fayda vardır. İn vufikte leha, eğer o faydaya muvaffak olursan ki ve huve, o nedir? Fayda en tuşahide min habaisi ve ahvalihi ma testakbihuhu ve fetectenibuhu. Diyor onun böyle kötü, çirkin hallerini müşahede edersin ve böylece onu çirkin görürsün ve sen de ondan sakınırsın. Bak burada bir fayda oldu. Demek ki onunla arkadaşlık yaptın. Onun çirkin hallerini, sıfatlarını müşahede ettin ve bunları da kabih gördün. Sen o zaman onu yapmazsın.
Fes-sa'idu men vu'ize bi gayrihi. Bahtiyar olan kişi başkasından öğüt alandır. Başkasıyla öğüt verilir ona. Adam ne demek yani başkasıyla öğüt? Men vu'ize bi gayrihi, başkasından öğüt alandır. Yani başkasının çirkinliklerini görür. O da sakın başkasının güzelliklerini görür ve onları yapmaya gayret eder. Vel mu'minu bi mir'atul mu'mini. Mümin, mümin aynasıdır. Ondaki güzelliklere bakar, alır ama çirkinliklerden de sakınır. Yapmış olduğu kötü işlerden de sakınır. Ve kile li İsa ala nebiyyina ve aleyhi salatu vesselam men eddebek. Diyor edebi nereden öğrendin? Yani edebi sana kim öğretti? Fekale ma eddebeni ahadun. Bana kimse edebi öğretmedi. Velakin ra'aytu cehlel cahili. Cahilin cehaletini gördüm. Fetecennebtuhu ve ondan sakındım. Bak demek ki demek insan birinin çirkin hallerini, durumunu görür ve o da onu kerih görür ve onu yapmaz. وَلَقَدْ صَدَقَ عَلَى نَبِيِّنَا وَعَلَيْهِ selam. Yani Efendimiz ve Hazreti İsa salat selam olsun. Yani Hazreti İsa doğru söylemiştir. فَلَوْ اِجْتَنَبَ النَّاسُ, yani bu fa talil içindir. Eğer diyor insanlar sakınsalar, neden ma yekrahunehu min gayri, başkalarından gördüğü o çirkin şeyleri, başkalarından kerih gördüğü o çirkin hasletlerden sakınsalar, lekemulet adabuhum, edepleri kemala, edepleri kemala yükselir. Vestagnev anil müeddibi, o zaman müeddipten de ne yaparlar? Müstagniler, yani müeddibe ihtiyaç duymazlar. El vazifetu saniye, burada kalalım. Ve ahiru davana elhamdülillah rabbil alemin.